Selamünaleyküm bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne oluyorsunuz, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlığınızı, iyiliğinizi bozmasın. Değerli arkadaşlarım, izleyicilerim, evime, kanalıma, ondan sonra arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar buyurdunuz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun, iyi akşamlarınız olsun. İşten geldim arkadaşlar ben de. Mevlütcan'a ben şöyle battaniye ördürdüm diye videomda da söylediydim sizlere. İşte iki tane battaniye ördürdüm arkadaşlar. Onları yerleştireyim derken çeyizlerini de getirdim. Arkadaşlar, Cennet neneme ördürdüm. Sevgili takipçilerim, işte Cennet nenem ördü. İki tane bebek battaniyesi. Şöyle arkadaşlarını. Sadece bu böyle zaten astar yüz dikilmeyecek bunlara. Biri sarı, biri mavi. İki tane ördürdüm arkadaşlar. Cennet nenem ördü. Sevgili takipçilerim. Cennet neneme patates verdim ben 3 TL. O da bunları ördü, verdi arkadaşlar. Allah razı olsun. Şöyle bakın. İki tane battaniyeyi ördürdüm. Mevlüt canımın karısına vereceğim. Çocuğunu sarsın. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Kınalı kuzumun da tek dalın bir ayvasının yedi dağ çiçeğinin. Kendi bebeklik battaniyesi bile duruyor arkadaşlar. Gördünüz mü Mevlüt canımın, bakın. Şu bebeklik battaniyesi Mevlüt canımın, bakın bir şu. Şuna. Şöyle göstereyim sizlere. Gördünüz mü? Her yiğidin harcı değil, Mevlüt canım 17 yaşına girdi. Bunu 17 senedir saklıyorum ben. Ha. Arkadaşlar bu battaniyesi şu da kunda. Bakın. Mevlüt canımın bu da bebeklik kunda. Gördünüz mü? Bakın bu da kunda. Ha. Onun bu kunda arkadaşlar. Bunun içinde Rahime teyzeniz onu büyüttü. Bakın. Anam ya kundağına kurbanlar oluyorum. Olayım da ayakların altına kırmızı halılar olayım da. Aşınan geleyim kapına da ney? Dur diyemedim.
Aşınan geldim kapına, taşınan kovalasın. Ne bileyim neydi vallahi. Diyemedim, dek getiremedim arkadaşlar. Aşınan geldim kapına, avradın kovalasın taşınan. Aşınan geldim kapına, avradın kovalasın taşınan. Arkadaşlar. Ha, kapına geldim aşınan, avradın kovalasın taşınan. Paşam. Bu da paşamın kundağı. Bakın bir paşama yaptırdığım çeyizlere, bu da şapka. Bebek girdi yaşına, şapka ister başına. Ismarladım gelecek pazartesi pazara. Bu da şapkası arkadaşlar çeyizine. Şu da avradının masaya otursunlar da. Kanefelli evde neye otururlarsa çaydanlığının örtüsü. Şu da şöyle. Bunda çok değerli bir işçim vardı, o ördüydü arkadaşlar. Fadime yengesi. Allah razı olsun. Şöyle. Örmüş çeyizine Mevlüt canımın. Karısına vereceğim. Çaydanlığının üstüne örtsün. Şehirde ne olursa iyice nezim. Zartalakçıda püsküllüce hem sazlıca sözlüce avradıyla muhabbet ederken çaydanlığını da alayım içine. Çelik çaydanlık mı olur gayrı alüminyum mu olur? Cıncık mı olur, emaye mi olur, onu da üstüne örtsün. Arkadaşlar şunlar da patiklerim. Sevgili takipçilerim şöyle göstereyim patiklerini neyi. Çeyizlerini iyileştirirken battaniyeyi ördürdüm. Cennet neneyi arkadaşlar. Hadi şunları bir iyileştireyim dedim. Çeyizlerini de göstereyim dedim arkadaşlar. Bakın. Bunları hep illere ördürdüm ben. Patatesine, işine, gücüne. Şöyle bakın 2, 3, kaç tane ördürmüşsün bak 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, şu 20, şu 21, şu 22, şöyle işliye bak, Bebiyan'ın patiği bile var. Şöyle 23, şöyle 24, şöyle Bebiyana çizme bile ördürdüm bakın arkadaşlar. Şöyle 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 44, 45, 46, 48, 50, 52, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 62. Şöyle, bu da babaannemin hatırası. 62 pat çorap, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 72. Lifine 73 tane de patik vereceğim arkadaşlar Mevlüt canıma, paşama hep. Bunlar hep vereceğim ona. Ne yapacağım ben? 74, dur bu da bir burada kalmış. 74 tane patik vereceğim. Şunda kıymetin annesi ördüydü Hatice yengem arkadaşlar. Ayşegül'ün hayatı bazen çekiyor ya onu. Bunu asker yoklamaya gittiydim oğluna. Bir ip al sarıyla kara da dedi oğluna patik öreyim dedi. Ördü. Patiği verdi. Hatice yengem ördü arkadaşlar bunu. Kıymetin annesi. Hebillere ördürdüm. Çocuğumun mahrem kalmasın diye arkadaşlar. Şu da lifi. Çilek lifte sarıyla beyazıyla ördürdüm. Şöyle çocuğunu ne yıkasın hanımı. Bebek lifi. Arkadaşlar bunları hemen kaldırayım. Heh. Hep onun hep ben ne yapacağım? İşte geldim işte gidiyor. Hep ona vereceğim. Hep paşamın hep. Bağlayın boğaçasını da Allah'ım helal süt emmişe insan evladına çattırsın yaradanı. Yüz utanan kullara çattırsın. Oğluyla oba etsin, kızıyla komşu eylesin Cenab-ı Mevlam arkadaşlar. Şöyle koyayım şuraya kenara arkadaşlar, gördünüz mü? Poğaçayı hazırladım incik. Şu da bicirik şapkası arkadaşlar bakın. Bundan da ördürdüm. Marim koymadım ben paşamı bakın. Ha. Gördünüz mü? Bunu da ördürdüm bicirik şapkası. Marim koymadım ben paşamı. Anam çocuğunu giydirsin de dede diye gelsin. Dede diyen ellerine ayaklarına kurbanlar olurum diyeyim. Kuzumun kuzusu derim ben de severim onu. Öyle Allah'ım nasip ederse. Şunlar da namazlıkları. Yarın arabalara bağlayacağım düğün olurken arkadaşlar. Hep bunları kötü namazlık neydi ya? Lebi namazlık. Şunun arasına sereyim.
Atkının arasına sereyim. Namazlıklar hep halı namazlık. Öyle kötü namazlık ne değil. Hep onun arabasına bağlayacağım. Arabasına bağlamazsam evine veririm. Çeyizine koysun iki. Hep iki. Şöyle üç. Bant kaldırmış onu. Şöyle dört. Şöyle beş. Halı namazlık vallahi kötü neydi ya, beş. Şöyle altı. Bu da Ayhan Aslanımın hatırası, Saraf'ın altı. Şöyle yedi. Şöyle sekiz. Emine yengemin hatırası bu da. Hacıya gittiğinde getirdiği sekiz. Şöyle dokuz. Bizim Necip getirdi bunu Ümre'ye gittiğinde, dokuz. Necip Tav. Bu da hacıdan geldi. 10. 11. 12. Bu da düğünden geldi, çamaşırdan arkadaşlar, 12. Şöyle 13. 14 tane de namazlık vereceğim paşama. Ha, gördünüz mü Rafet kardeşinizi? İyileştireyim diye çıkardım arkadaşlar. Hem iyileştireyim hem de size göstereyim diye getirdim. Bacıları. Şurada da ceketleri, yelekleri var. Şöyle çekeyim. Geçen zaten gördüğünüz iki üçünü. Şöyle bakın be. Hırka ördürdüm pompomluca şöyle bak. İşçim ördüydü bunu. Arkadaşlar. İşte ya, gördünüz mü? Sevgili takipçilerim. Bunu işçim ördüydü. Mevlütcan'ın ceyizine ördürdüm. Ondan sonra arkadaşlar ceyizine ördürdüydüm Mevlütcan'ımın. Allah razı olsun, sağ olsun, ördü verdiydi. İşçim. İşçimin adını da demeyeyim yani bunu öreni. Bunu o ördü arkadaşlar. Şöyle yelek. Şunu da patates verdiğimde bir arkadaşım ördüydü. Bunu da patates verdim, arkadaşım ördü. Şunu da Hatice yengesi örmüş, komşum. Şöyle. Hatice yengem ördüydü onu, komşum. Şunu da Emine halası örmüş.
Şunu da Emine halası ördü arkadaşlar. Bu şapkasıyla bu takım bakın şöyle. Ceketiyle şapkası takım Galatasaraylı Emine halası ördüydü bunu. Küçük bebeklik için. Anam bebeklerini seveyim senin. Hep illere ördürdüm arkadaşlar. Yilekleri hep. Bakın şöyle. İllere aldım aldım ördürdüm. Şunu Ayşe'nem ördüydü. Buradan Antalya'daki hani düğün çektiydim ya arkadaşlar biz. Rana'nın düğününü çektiydim Bilal Can'la. Bilal Can'ın teyzesi Ayşe nene ördü. Şiayb'ın Ayşe Diller. Habe. Şunda yaprakçıların Adike nenem ördü. Arkadaşlar habe pıtıraktan boncukluca tepesinde boncuklu neyi var bakın. İşte ya bunlar da habeleri. Arkadaşlar. Şunlar da çeyizleri. Şöyle bakın bu da kapşonu Filiz yengem örmüş. Ondan sonra arkadaşlar. Bu da yiliğe. Bu da yilek. Alime halası ördü bunu da. Aksaray'da halam ördü. Bunu da Kalealtı Mahalle Muhtarı'nın karısı Hafiz abla ördüydü. Patates verdiydim. Mevlütcan'a ördürdüydüm. Şunlar da Cennet nenem ördü arkadaşlar. Şapkasıyla beraber takım şöyle. Bakın. Şöyle şapkasıyla beraber takım. Cennet nenem ördü bunu da arkadaşlar. Bu da Cennet nenemin yadigarı. Şöyle bakın bu da şapkasıyla beraber. Bunu da iş arkadaşım ördü. İşe gittiğimiz. Bunu da iş arkadaşım ördü arkadaşlar. Hep iş arkadaşlarım ayrı ayrı ördüler verdiler arkadaşlar. Şunu da Halime halam ördü. Aksaray'da Halime halam. Şunu da Cennet nenem ördü işte habes arkadaşlar şöyle. Bakın. Çeyizine. Arkadaşlarım. Mevlütcan. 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 Bak be. Ondan sonra şundan Nurcan yengesi örmüş arkadaşlar. Kapşonlu.
Şundan Nurcan yengesi örmüş arkadaşlar. Kapşonlu ceket şöyle. Bunda Cennet nenesi ördü sevgili takipçilerim iştiye bakın. Cennet nenem ördü, ellerine sağlık valla. Adamın kralı nasıl örmüş valla. Bakın bir şöyle arkadaşlar, Cennet nenem ördü. Bunu da İmine halası ördü arkadaşlar. Bizim bacı örmüşmüş onu. Bunlar da bizim emminin torunu, Defçe emmimin torununu ördüydü arkadaşlar bu lifleri de. Şunu da Halime halası ördü. Bizim Halime halam, onun işleri de iyi arkadaşlar. Allah şöyle sereyim de serili dursun. Hep bunlara yarın götüreceğim gelin kızımı mağazaya. Hep düğme alacağım, al kızım. Bebeğine giydir bunları diyeceğim. Şu da şapkası bebeğinin. Bunlar da öteberleri. Arkadaşlar bunları Allah nasip kısmet ederse hep bunları vereceğim. Hayırlısıyla inşallah sağ salim evlenir. Kurban olduğum Rabbimden hayırlısı. İnşallah helal süt emmişe yüz utanan kullara çattırır Cenab-ı Allah'ım. Öylelikçe şöyle. Zaten çarşafın arasında duracak. Bir yere gidecek diğer ya. Hep ben böyle havalandırırım arkadaşlar. Vallahi güveneye düşerdi. Temiz temiz sararım, sarmalarım. Ondan sonra bak böyle tertemiz korun ben. Gördünüz mü öyle kirli şeyini koymam değerli izleyicilerim. Sizler de yaptırdınız mı çoluğunuza çocuğunuza arkadaşlar? Sizler de biliyor musunuz çoluğunuza çocuğunuza? Allah'ım çoluğunuzla çocuğunuzla astarlı yüzde eskitmi. Şunu da aşırı yengesi salmış o Gökhan'ın düğününde arkadaşlar. Hakan emmimin karısı salmış yastık. Oğlunun düğününde çamaşır koymuş, çay demlediydim. Bizim burada adet arkadaşlar. Gelin kız ziyarete gittin yoklamaya. Çamaşır diller arkadaşlar. Mesela ne götürdün? Para 200 lira, 300 lira. Ya da şalvarlık götürdün geline. Gelin kız yoklamaya kaynanasıyla neyi? Onun karşılığını damadın annesi çamaşır kor. Mesela atıyorum yastık kor, patik kor, atlet kor, namazlık kor, penye kor, sarar. Bu al çamaşırın diller arkadaşlar.
Görüşüp diller. Evvel kız evine gidilirdi arkadaşlar. Çamaşır konurdu. Ondan sonra o dediğim namazlıktan, öteberilerden işte şunlardan işte bu gösterdiklerimden. Kız evine gider konurdu. Oğlanın anası giderdi. İki üç komşu çağırırdı. Gel komşum, gel akrabam, bu benim oğlanın çamaşırı konacak. Gidelim de çamaşırı koyalım dillerdi. Kız evine giderlerdi arkadaşlar. Kız evinde çamaşır kollardı. Battaniyenin arasına sararlardı. Atıyorum Ayşe, Fatma. Ondan sonra Ahmet, Mehmet hep adları yazardı. Bantlarla yapıştırırlardı. Atıyorum Ahmet al. Mehmet al. Ondan sonra çamaşır kollardı arkadaşlar. Öylelikçe evvelki işler iyiydi. Çamaşır koymaya giderlerdi. Kız evi de girip götürürdü. Mesela kızın teyzesi, bacısı varsa bacısı. Onu battaniyeye, traktöre kollardı. Battaniyeyle oğlan evine kına günü, çarşamba günü kına günü olurdu. Kına günü sabah 11'de giderlerdi çamaşır dağıtmaya. Öğlene de saat 1'de kına olurdu. Kız evine gidilirdi. Hinci o yok, bu yok. Gidiyorsun salona oturuyorsun, kalkıyorsun geliyorsun evine. Samanlıklar saray, her zaman videolarda diyorum arkadaşlar, her şeyler kolay ince. Evvelki işler iyiydi. Sevgili takipçilerim, çamaşır dağılırdı, kına pilavlar evde pişerdi, kopaklalar kavrulurdu, koteler, sulu yumurtalar, sütlüler, çorbalar. Vallahi ekmekleri sularlardı şöyle kauçuk gibi. Amanı virele bacım, kopakla koyulecek sana, ıcık da yoğurt koyule üstüne. Nasıl kopakla illerdi, nasıl kopakla illerdi. İnci ne var? Salona var ya biler bil tepkisi, yenmedik dürüm. Bir de yanında ayran. Virele bir bana, virele bir sana, al hele sana, virele sana. Ne var hinci? Evet işler nerede, hinci işler nerede? Neyse değerli arkadaşlarım. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Mevlüt Canımın çeyizleriyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Tüm değerli izleyicilerime, sesimin duyulduğu, duyulmadığı yerlere de sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Allah'ıma emanet olun. Görüşmek, buluşmak üzere. Haydin hayırlı nurlu akşamlarınız olsun. İyi akşamlarınız olsun. Mevlütcan! Mevlütcan! Gitti aşağıya, bak çeyizleri gösterdim ha. Neyse değerli arkadaşlarım, hayırlı akşamlarınız olsun. Haydi kalın sağlığıyla. İyi akşamlarınız olsun. Görüşmek buluşmak iştiyak geldi gitmemiş. Haydi iyi akşamlar arkadaşlar.